İnşallah bu çalışmanın devamı gelir. Teşekkürler.
Abdullah Özdemir, bir buçuk senedir tenis oynuyorum. Beykoz Omurilik Felçleri Derneği'nin takımındayım. Henüz milli olamadım. Metro City'nin yapmış olduğu bu organizasyonda yer almak beni çok mutlu etti.
Hoş geldiniz diyoruz öncelikle. Bu üçüncü ziyaretiniz bizi. Ben yine kısaca kendimden bahsetmek istiyorum önce. Ee, o yirmi dokuz yaşındayım. Ee, yaklaşık dokuz senedir spor yapıyorum. Son iki senedir de tenis oynuyorum. Omurilik Felçleri Derneği'nin Beykoz Şubesi bünyesinde. Nestle sponsorluğunda Omurilik Felçleri Derneği'nin ortaklığında bir organizasyonda mini gösteri maçı yaptık. Ee, teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Davetlere gelen herkese teşekkürler.
Merhaba, Ebru Bulgurcu ben. Ee, son iki senedir te- tekerlekli sandalye tenisi oynuyorum. Omurilik Felçler Derneği Beykoz Şubesi e, desteğiyle oynamaktayım. Yapılan organizasyon Türkiye'de bedensel engelliler spor dallarında Türk e, tekerlekli sandalye tenisini tanıtmak amacıyla aynı zamanda sporcuların paralimpik e, oyunlarında yer alabilmesi için, puan kazanması için yapılacak olan turnuvalara gidebilmesi amacıyla yapılmıştır. E, bize destek veren, sponsorluk yapan e, firmalara çok teşekkür ediyoruz.
Gereken destek e, tam anlamıyla alıyoruz diyemeyiz. E, bireysel desteklerle daha çok e, şimdiye kadar yürü, e, bu çalışmaları yürütmeye çalıştık. E, bu bakımdan da e, daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Etkinlik e, Metro City'nin ev sahibi ve organizasyonuyla olan bir etkinlik. E, Nestle çikolatalarının da katkılarıyla e, devam ediyor. E, Mimar Sinan Üniversitesi'nden beş heykeltıraş e, Nestle çikolatalarından e, çocuk heykelleri yaptılar. Bu çocuk heykelleri e, bir Mart tarihinden itibaren e, gösterime sunuldu Metro City'de. E, bugün de e, burada e, arkadaşlarımız tenis gö- e, gösteri maçları yapacaklar. E, daha sonrasında da e, bu yapılan çikolatadan heykeller açık artırmayla satışa sunulacak. E, ve e, bundan sağlanan gelir de e, tekerlekli sandalye tenis oyuncularımızın daha iyi şartlarda e, oyun oynamaları e, şartlarda spor yapmaları için e, kullanılacak.
Yarının umutları gençlerimiz var. Onlar da tenisi seviyorlar. Seni bir tanıyalım bakalım.
Benim adım Kadir Kılıç. İki yıldır oynuyorum. dokuz on yaşındayım.
Tenisi seviyorsun.
Tenisi çok seviyorum. Buradan ben tenis oynamak istiyorum. Tenis çok güzel. Orada istediğin iyi vurabiliyorum toplaya. Çok iyi oynuyorum tenis.
Benim için e, bu etkinlik şöyle önemli. Ben de burada Metro City bu yer bizi e, e, güzel dekore etti. Bir gerçek spor sahası gibi. E, bütün engelli sahipleri, e, anne baba doğuştan veya sonradan sakat kalmış insanların yani bir şey yapabildikleri, engelli olduğu halde engelsiz olduğu düşünerek bunları düşünsünler, evde hapsetmesinler kimseyi. Yani bir çocuk, siz gördünüz burada juniorlarımız var, doğuştan bir şey sakatlıkları var. Bunlar hayat boyu bir sandalyenin içinde mah- mahkum etmeyelim. Bunlar da sosyal bir hayat yaşasınlar ve anne baba bunları evde kilitlemesinler, utanmasınlar. Utanılacak bir şey değil. Zaten biz biliyoruz ki her an içinde hepimiz sakatlanabiliriz.
Evet.
Bu yüzden bu etkinlik e, Metro City'ye teşekkür ediyorum. E, birçok kimse bunu görüyor, anlatabiliyor ve inşallah daha çok spor yapan insanları engelsiz olarak göreceğiz.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle e, Nejat Uygur. Hepimizin saygıyla ayağa kalkıp ceketimizi iliklediğimiz Uygur familyasının iki değerli sanatçı evladından bir tanesi de Süheyl Uygur. Sayın Uygur, öncelikle sizi kutluyoruz. Önemli bir etkinlik. Bu gibi e, etkinliklerde sanat dünyasının desteğinin katkılarını sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi benim için, bizim için daha önemli. Çünkü ben tekerlekli sandalyenin ne olduğunu dört seneden beri çok daha iyi algılıyorum babamdan dolayı. Babam aşağı yukarı bir senedir e, yatağında şu anda tekerlekli sandalyede bile oturamıyor artık.
Ee, üç seneden beri tekerlekli sandalyede babamı alırdım, gezdirdim, Yıldız Parkı'na götürdüm filan. Ee, şimdi bu arkadaşları görünce, böyle tenis oynayan arkadaşları, tabii ki öncelikle aklıma Nejat Uygur geldi. Yani tekerlekli sandalye benim için çok önemli. Ama bakar mısınız şu iradenin, şu güzelliğine bakar mısınız? Biz böyleyken tenis oynayamazken, bazı şeyler yapamazken bu insanların iradelerine hayran olmamak mümkün değil. Geçenlerde haberlerde izledim. Tekerlekli sandalyede bir genç arkadaşımız bale yapıyordu. Müthiş bir şeydi. O kadar hırslıydı ki, o hırsı iyi anlamda söylüyorum. Ee, o kadar hoşuma gitti ki hislendim. Hislenmem mümkün değil. Hepsini kutluyorum. Sizleri kutluyorum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Çok sağ olun. Tabii bu Türkiye'mizin sorunu değil de Türkiye'mizin sorumluluk içerisinde herkesin koşması gereken etkinlikler, bir davası.
Türkiye'mizin. Aynen de öyle. Herkesin çorbada tuzu olması lazım. Herkesin tuzu olması lazım. Ee, ben de Behzat'la mümkün mertebe gelmeye çalışıyoruz. Çünkü çok gerçekten çok yoruz. Turnelerimiz falan var. Ama bugün buraya geldiğim için çok mutluyum. Eğer buraya gelmeseydim ben bugün e, şu manzarayı gördükten sonra mutsuz olabilirdim. İyi ki gelmişim.
Ben de sizi kutluyorum tabii. Sadece sizin değil, Türkiye'nin babası e, Sayın Uygur, Nejat Uygur'a büyük geçmiş olsun diyoruz.
Tabii ki. Allah razı olsun.
Ve ailenizde bir an evvel bu gibi e, durumlardan bir an evvel tekrar e, istiyoruz ki eski sağlıklı günlerine dönsün.
İnşallah. Şimdi tabii e, Nejat Baba çok sevilen bir sanatçıymış. Hastalanınca daha iyi anladık. Bizim hoşumuza giden mesele şu. Yolda beni gördükleri zaman veya Best'i gördükleri zaman benim hatırımı sormadan önce Nejat Baba'yı soruyorlar. Demek ki Nejat Baba hakikaten çok güzel bir miras bırakmış.
O zaman benim kurduğum cümle tam yerinde. Yani sırf sizin değil, tüm Türkiye'nin, hepimizin babası.
Aynen de öyle.
Efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınıza kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam edecek.
Son teknoloji C N C makineleriyle hızlı ve seri üretim. Evinize koruma sağlarken şık tasarımıyla görsel zevki evinize taşır. T S E, C E ve I S O belgeleriyle güvenilir. Özbingöl Egepen sıfır iki yüz seksen dört yedi yüz altmış üç on bir on sekiz. Bayilikler verilecektir.
Temiz havada yaşa diye zenginleştirilmiş. Yakarken uğraşma diye kolay tutuşur. Bitince sorun olmasın diye külü az. Hemen ara. Kampanyamız kısa bir süre içindir. Hem daha kaliteli hem daha ucuz. Milten Holding. İddiamızın arkasındayız.
Hedefimiz Türkiye'de sektörün lideri olmak ve Türk sanayisini uluslararası iş dünyasında başarıyla temsil etmektir. Binlerce müşterimiz kararlı fırçayı tercih etti. Siz de kararlı olun, rahat edin.
altı yüzün üzerinde ürün çeşidiyle tüm ihtiyaçlara komple çözüm sunuyoruz. Türkiye'nin her yerinde, her alanda, tüm depolarda, fabrikalarda ve üretim alanlarında kullanılabilir. Yaygın mobil servis ağı ve erken müdahaleyle sorunlara çözüm üretiyoruz. Orijinal Alman üretiminde sonsuz müşteri memnuniyeti. Üstün kalite, ürüne göre fiyat. Jungheinrich, o her şeye değer. kırk beş yıldır aynı enerjiyle çalışıyoruz. Baykal Akümülatör.
Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam ediyor.
Evet, bir hanımefendi Serap Beşer, tabii Beykoz Omurilik Felçleri Derneği Başkanı, ekibini, çalışanları, milli oyuncularımız, hepsini kutluyoruz bu etkinliğe emek veren. Bitmiyor, ikinci kısmı var ilerleyen dakikalarda. Önemli röportajlar, önemli mesajlar verilecek ama biz Serap Hanım'ı bir kez daha kutluyoruz. Efendim tabii biliyorsunuz Temmuz ayında artık çok önemli bir etkinlik var. Trabzon'da Gençlik Olimpik Oyunları var. Nihat Loker projenin sorumlusu Avrupa basınına Trabzon'u tanıttı. Pelitli'yi, tabii Oyunlar Köyü'nü ve bunun yanı sıra da e, yapılacak tüm çalışma aktiviteleri, tesisler hemen hemen hazır ve tamamlandı. Ama biliyorsunuz e, Konya'da yirmi yirmi üç Nisan arasında projenin sahibi Ömer Altay, tabii Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhittin Yıldız, hepsini canı yürekten kutluyoruz. Büyük bir heyecan var. Birincisi yapılacak efendim. Birinci Uluslararası Çocuk Spor Oyunları. Evet, aynen şöyle e, Onur gösterirsen. Konya'da yirmi yirmi üç Nisan'da birinci Uluslararası Çocuk Sporları, özellikle görüyorsunuz Çocuk spor oyunlarının patenti ve telif hakkı tamamen Ömer Altay'a. Burada bir spor meydanı gazetesi klasiği ve ilki. Şimdiden tüm çocuklarımıza hayırlı ve uğurlu olsun Konya'mıza diyoruz. Ve ayın yirmi sekizinde de neye davet ediyoruz? Spor meydanının özellikle altını çiziyorum. yirmi sekiz Mart çok önemli. Bütün federasyon başkanları ve sporcuların başarılı veya başarısız onur edilecek sporcu ordusunun bu güzel kutlamasında Spor Meydanı ailesinin herkesi bekleyerek muhabbetimize ve sohbetimize devam edeceğiz. İşte Silivri'nin tam altı yıl hizmet vermiş, vermeye devam eden Sayın e, Bek ailesinin, Bekler'in Değişim Gazetesi. İşte bu son sayımı, ön küpürler, ön manşetler ve sporumuz var. Sporun da spor müdürlüğünü yapan Sayın Hikmet e, Ufuk Bek arkadaşımız background'ında.